Yaklaşık 2010 senesinden beri aslında sektörün içindeyim ben. İlk önce hani farklı bir e-ticaret firmamız vardı. Daha sonra işte 24 saatte işi kurdum 2015, 2017 yılında. Ve aslında biz ilk başladığımızda Butigo'ya hiç etrafta bir fon bile yoktu. Aslında 212 işte ilk fonu Türkiye'nin bu anlamda, venture capital anlamında ve teknoloji fonu anlamında. Biz de onların ilk yatırımıydık. Dolayısıyla çok aslında yeni bir pazar vardı ortada ve biz de o başlangıçtaki oyunculardan biriydik. O yüzden hani çok yol kat ettiğini düşünüyorum. Şu anda bir sürü farklı yapı, bir sürü farklı şirket bu fon işlerine giriyor. Girişimcileri destekleyecek farklı programlar var ama yine de gidilmesi gereken de çok daha da fazla yol olduğunu da düşünüyorum bir taraftan. Çok yol gelindi ama tam yeterli değil. Yatırımcı seçerken gerçekten girişim dostu yatırımcı diye bir şey bence var. Bir kere o benim için önemli bir kıstas ve hani daha önce yaptıkları yatırımlarla konuşmak, onlardan biraz feedback almak, zor durumlarda nasıl davrandıklarını öğrenmek falan bence önemli şeyler bunlar. O yüzden başkalarının deneyimlerinden faydalanmak gerektiğini düşünüyorum. Ben yani seçerken yatırımcıyı mümkün olduğu kadar hani bize yardım istediğimizde destek olacak ama prosesleri engellemeden, işin gidişatını yavaşlatmadan bir şekilde istediğimizde orada olacak bir yatırımcıyı tercih ediyoruz. Ama tabii ki bu demek değil ki bir sorumluluk hissetmiyoruz onlara karşı. Günün sonunda tabii ki para veriyorlar ve o parayla da kendi bir hedefleri var. Dolayısıyla onun sorumluluğunu taşımak kaydıyla özgür kalabilmek önemli yatırım alırken. Gelecek dönem bence insanlar yani artık girişimler başarılı oldukça, exit hikayeleri çıktıkça, işte hani şirketler satıldıkça vesaire tabii ki bu tarafa duyulan ilgi de artıyor. Ama diğer taraftan da şunu unutmamak lazım. Bu işin içinde başarı olduğu kadar başarısızlık da var. Sadece başarısızlık günün sonunda şirketin devam etmemesi olmayabilir. Gün içinde çok fazla iniş çıkışı olan, işte hafta içinde, ay içinde sürekli iniş çıkışı olan bir şey bu. O yüzden eğer bu gelgitlere psikolojik olarak hazır hissediyorlarsa kendilerini, insanlar bu işin içine girmeleri lazım. Sadece bir hevesten ibaret olduğu zaman bu çünkü çok hızlı bir şekilde bir hayal kırıklığına dönüşebiliyor. O yüzden bir şekilde ben girişimci adaylarının çok daha doğru yönlendirilmeleri gerektiğini düşünüyorum. Hani ben Şimdiye kadarki deneyimlerimle ilgili vesaire hani mümkün olduğu kadar net ve doğru bir tablo çizmeye çalışıyorum. Çünkü çok böyle şahane bir dünyanın kapılarını araladığını düşündüğü zaman insanlar ama gecenin 12'sinde bir müşteri telefonuna cevap vermek zorunda kaldıklarında o hayatın, o dünyanın öyle pek de öyle olmadığını ve o zorluklarla karşılaştıklarında ki hani bu söylediğim en kolayıydı, çok daha farklı şeyler de olabiliyor. Buralarda nasıl davranmaları gerektiğini bilmeleri veya işte uzun vadeli olarak bu işin çok uzun bir maraton koşusu olduğunun bilincinde olarak bu işe başlamaları lazım. Eğer bence daha bilinçli bir kitle girişim yapma kararı verirse çok daha iyi şirketler çıkacak, çok daha ayağı yere basan şirketler çıkacak ve o şirketlerden de başarı hikayeleri çıkacak diye inanıyorum. Başarı hikayeleri aslında önemli bir konu. Çünkü insanlar işte bu başarı hikayelerinden çok fazla feyz alıyorlar. Ama diğer taraftan şunu da söylemem lazım. Başarı hikayelerinin içinde de çok fazla başarısızlık var. Onları da görmeleri, dinlemeleri ve mutlaka ve mutlaka bunlardan yaşanmış hikayelerden ders çıkarmaları onlara birkaç sene kazandırabilir. Ben sektörün mutlaka iyi bir yere doğru gittiğini düşünüyorum ama hepimiz için bence daha hala öğrenilecek pek çok şey var. Ve özellikle hani yatırım tarafı için de aynı şeyi düşünüyorum. Hani yatırım eşittir başarıdan çok gerçekten doğru bir ayakları yere basan bir şirket yaratmak, önce başarmak, ondan sonra o şirkete duyulan ilginin artması çok daha doğru bir yaklaşım gibi geliyor bana. Türkiye'de kadın girişimci olmaktan çok Türkiye'de kadın olmak üzerine gitmek istiyorum ben. Çünkü burada kadın girişimciliğin altının çizilmesi tabii ki güzel, hani yüreklendirmek adına ama hiç erkek girişimci diye bir cümleye başlamıyoruz mesela. Aslında cümlenin kendisinin içinde burada biraz bir hani farklılaştırma olduğunu hissediyorum. Bu da biraz beni aslında düzeltilmesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden Türkiye'de kadın girişimci olmak zor, dünyada kadın girişimci olmak zor. Kadına biçilen roller ve kadının olması gereken insan ve yapması gereken şeyler çok çeşitli hayatta. İşte anne olması gerekiyor, eş olması gerekiyor, iyi bir evlat olması gerekiyor ama aynı zamanda çok iyi bir iş kadını olması gerekiyor. O yüzden hani kadın girişimcilikle ilgili söyleyebileceğim bunlar var ama diğer taraftan şöyle bir şey bu. Aslında bu da gerçekten sıfırdan elinize alıp büyüteceğiniz ve değer vereceğiniz bir şey. İşte içerideki panellerde de girişimcinin romantik olması üzerine çok konuşuldu. Gerçekten girişimci romantik bir insan çünkü eğer hisleriyle bağlı olmazsa yaptığı şeye, eğer hissederek yapmazsa zaten o işi yapamıyor. Ve kadınların da bu anlamda çok güçlü olduğunu düşünüyorum. O yüzden daha fazla kadın oyuncuya ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Panellere, konferanslara vesaire katıldığımda hakikaten etrafıma baktığımda çok fazla insan göremiyorum.
Ve gerçekten hani ailelerin bireyleri yetiştirirken, eğitirken okulların çok daha farklı perspektifler verip gerçekten bunun da bir opsiyon olduğunu çok net bir şekilde ortaya koyup doğrusuyla, yanlışıyla, zoruyla, kolayıyla bir şekilde buradan daha fazla kadın girişimci çıkartmak gerektiğini düşünüyorum.